Merhaba aktüel severler, Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda BİM'in Ramazan bayramına özel hazırladığı kataloğunu detaylı inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış. Evet, Selin limon kolonyası var arkadaşlar. dört yüz mililitre dokuz doksan beş. Yine Nergis ve Yasemin kokulu Selin parfümlü kolonya dokuz doksan beş. Selpak yetmiş beşli peçete dört doksan beş. Abdullah Efendi Türk kahvesi yüz gram üç doksan beş. Kent, e, Bitter Madlen çikolata on dokuz doksan beş iki yüz elli gram. üç yüz altmış gram bütün fındıklı sütlü çikolata on dört doksan beş. iki yüz seksen sekiz gram sütlü ve bitter madlen çikolata dokuz doksan beş. iki yüz altmış beş gram Wolf marka sütlü ve bitter spesiyel çikolata on dört doksan beş. iki yüz elli gram Lavi karışık dolgulu sütlü çikolata on altı doksan beş. iki yüz gram fındık krema dolgulu Wolf marka yumurta şeklindeki çikolatalar on bir doksan beş. beş yüz gram Seremoni fındık krema dolgulu pirinç patlaklı sütlü çikolata on doksan beş. beş yüz gram Ülker Konçerto fındık krema dolgulu pirinç patlaklı sütlü çikolata on üç kırk beş. dört yüz gram yine Ülker Ece Bütün fındıklı sütlü çikolata yirmi doksan. yüz elli gram çikolata kaplı Antep fıstıklı lokum dokuz doksan beş. Dolgulu sert bonbon şeker dört doksan beş. Kahveli, meyveli ve sütlü çeşitleri var arkadaşlar. Sütlü ve bitter crispy mini çikolata on bir elli. dört yüz gram Wolf marka çikolatin on bir doksan beş. beş yüz gram mini bar çikolata on üç doksan beş. Paket içeriğinde dört farklı çeşit çikolata var arkadaşlar. Antep fıstıklı, fındıklı, karamelli ve Hindistan cevizli. Meyve aromalı yumuşak şekerler yedi doksan beş. Paket içeriğinde portakallı, elmalı, limonlu, çilekli, ananaslı ve böğürtlenli şekerler var arkadaşlar. Dolgulu yumuşak bonbon şeker dört buçuk lira. Yine paket içeriği portakal, çilek, vişne ve elma. üç yüz elli gram lokum sekiz elli. Bademli ve fındıklı seçenekleri var arkadaşlar.
iki yüz otuz gram şeker draje sekiz doksan beş. Yine iki yüz elli gram bitter çikolata kaplı fındıklı Nuga mini bar beş doksan beş. yüz elli gram çikolata kaplı badem draje altı elli. üç yüz gram susamlı ballı şeker beş doksan beş. Ve son olarak yedi yüz gram karışık meyve aromalı sert bonbon şeker altı doksan beş. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.